Bu soruda ilk olarak açıları yazalım. Burası otuz, burası on beş ise burası kırk beştir. Burası da kırk beştir. Şimdi otuz altmış doksan üçgeni var. Biz buralara A A dersek doksanın karşısı iki A ise otuzun karşısı da A'dır. Şimdi buradaki dik üçgene bakarsak kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Burası A ise burası da A oluyor. Biz burada muhteşem üçlü oluşturursak burası da görüleceği üzere A olur. Şimdi buradaki şu üçgene bakalım. Bu üçgen ikizkenar üçgen. Biz bu açıyı bulursak cevabımızı rahatlıkla bulabiliriz. Bu açıda burası A, burası A olduğuna göre burada da bir ikizkenarlık var. Burası otuz derecedir. Dolayısıyla buraya yetmiş beş derece kalır. Buranın tamamının yetmiş beş derece olması için bu ikisinin de otuz derece olması gerekir.